Selamünaleyküm arkadaşlar. Altınöz Yenişehir konteynerleri. Allah'a şükür biberimizi de aldık. Hem sapladık hem yardık. 19.10.2023. Boksörüm, Ahmet'im, evladım, Allah peygamber sana olsun. Boks. Evet, biberimizi yardık ve ben bir tane yardım. Daha doğrusu 5-6 tane yardım. Ve çok güzel bir biber çıktı. Evet, yava görüyorsunuz. Kalpli biber. Evet, tam kalp burada. Kalpli biber. Ya Rabbi Alem, sen kalplerimize temiz ihsan eyle ya Rabbi. Sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Sen Filistin'deki kardeşlerimize, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya yardım eyle ya Rabbi. İsrail'e lanet olsun ya Rabbi. Sen İsrail'e tez zamanı yok eyle ya Rabbi. Amin. Evet, biberi görüyorsunuz kalp şeklinde. Evet, yavaş yavaş işte bizim kalbimiz de böyle yavaş yavaş açılıyor. Bazen kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Evet, görüyorsunuz. Kalp şeklinde biber. Boksörüm, Ahmet'im, evladım, Allah peygamber sana olsun. Boks, şahit ol ya Rabbi. Şahit ol, şahit ol, şahit ol. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kalp biber. Allah'a emanet olunuz.